Selamünaleyküm öncelikle. Yeni videoma hoş geldiniz. Ne zamandır video gelmiyor. Bir video atayım dedim. Neden diye sorarsanız çalışıyorum. Bir önceki videoda söyledim. Sadece cuma günleri çalışmıyorum. İşte birkaç gündür ayağım sakat oldu. O yüzden işe gitmiyorum. Bugün köye geldim. Bir video çekeyim dedim. İçerisi yaşlı. Burayı temizledim bir güzel. Tavuklar buranın yumurtlamaya başladı. Onun üstüne çıktı. Ben de ikinci holluyu koydum aynı bu şekilde. Çok güzel oldu. Hem yer kaplamıyor içeride. Bu tavuk ilk yumurtlayanlardan buranın. Ya benim kızım. Bu aksi biraz. <laughs> Fazla yaklaştırmak istemiyorum. Hatta bir deneyelim şimdi. Aksiydi yani. Önceki yumurtlama zamanında şimdi nasıldır bilmiyorum. Bir sopa alalım elimize. Nasıl satayım bak. Yani çok güzel sopa. Sanki adam öldüreceğiz ama. Bak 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 bak. Bak. Saldırıyor. Tamam, fazla yapmayalım. Gagasını falan kırar. Ellemiyorum kız. Şöyle koyalım bunu. Tavuklar yayılımda. Şşş. Koyunlar gitti. Babamgille beraber köyün içine doğru biraz yayıltalım dediler. Gittiler. Toparlıyorum. Kamera sallanıyor. Özür dilerim onun için. Yani şöyle bir şey. Abone 45'e çıkmıştı. Bir anda 42'ye indi. 3 kişi çıktı. Herhalde birkaç gündür video atmadığımdan dolayı. Sen ciddiye almıyorsan biz de ciddiye almıyoruz deyip çıktılar herhalde. Görüyorsunuz. Kısa bir video olacak. Çünkü 2-3 video daha çekeceğim. Geçen video çekmiştim ama videolar çok kötü olmuştu. Atmadım, o yüzden 2-3 gündür video gelmiyor. Şu tavuk çok güzel de bir özürünü göstereceğim şimdi. Keks. Keks. Sağ gözü kör. Doğan saldırdığı zaman pençesiyle gözünü yaraladı. Göz bebeğine zarar verdi. Gözü çıkmadı da ama görmüyor. Hiçbir şekilde görmüyor. Sağ, sol gözü görüyor, sağ gözü görmüyor. Bu horoz herhalde. Bunlar da yakında yumurtaya gelir. Daha var ama.
Şu an buradan 10 yumurta almaya başladık. Diğer tarafta yumurta yok. Çünkü diğer tarafa yumurta yemi vermiyoruz. Orayı elden çıkarmaya çalışacağız. Yani bir iki tane atmaya başladılar. Yavaş yavaş yumurta yemi verebiliriz de. Şu an vermiyoruz. Şu an bugün iki tane daha kestik. Tavukları elden çıkarıyoruz. Burası biraz karanlık ama içeride bir şey göstereceğim. Buranın dibi betondu. Şu şekilde. Dibinin betonunu kırdım çünkü koyun betonda olmaz. Üşür derler. Çıkardık. Bunları da şöyle şey çekersem kaya tuzu diyorlar. Koyunun yalaması için. Yalıyorlar mı? Yalamıyorlar mı bilmiyorum. Ya geçen buraya su girmiş. Dibinin betonunu kırdık. Alttan su girmiş arkadan. Babam da burayı kazdı. Yaklaşık bileğim kalınlığında şuralardan bir yerden ölçüde kazdı derinlik şeklinde. Oradan bu şekilde böyle buraya verdi. Görüyorsunuz kazılan yeri. Yani su girmesin içeride. Üstünü tahtayla kapattı. Koyunlar şey yapmasın diye, doldurmasın diye. İçerisi çok yapyaş oldu. Bir de şu çatıdan şuradan bir yerden yaş giriyor. Bunu da ayarlayacağız. Çatıya bir şeyler branda bilen gireriz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir iki video daha çekeceğim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şöyle bitirelim.